Başladım. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fatih, sizlerle beraber FIFA işte FIFA diyorum. Swim Attack oynayacağız arkadaşlar. Bayağıdır video çekmiyordum. En son yeni intromuz adlı bir video çekmiştim. Ondan sonra daha video çekmedim. Çünkü kendi cihazım yoktu. Ondan dolayı yeni video çekemiyordum. Şimdi hemen buradan play diyelim. Hemen Swim Attack oynayacağız. Küçükken çok oynadığım bir oyundu. Şimdi videosunu çekeceğim. Eğer güzel beğeni gelirse yeni video bununla alakalı atarım. Gelmezse başka oyun çekerim. Şimdi hileli indirdim bu arada ben. Google Chrome'dan indirdim. Şimdi hemen başlayalım. Evet, şöyle ben video dışındayken 2-3 bölüm oynamıştım. 4-5. bölüme kadar geldim. Şöyle şunları indirelim. Ay, yeni silah mermi almayı unutmuşum. Sadece bu var. Neyse, sıkıntı yok. Şunu alalım. Dinamit aldık. Ya da koyalım yerine. Tamam. Şöyle hop, güzel. Küçükken oynadığım bir oyun olduğu için biliyorum yani. Küçükken ben vardı. 2016-2017 yılında çıktı galiba, öyle hatırlıyorum. Ama eski bir oyun yani baya. Neyse. Şunları hızlıca öldürelim. Bu arada yorumlara yazın. İsteyen varsa oyun hilelisini sizlere nasıl indir onu gösterebilirim. Bu arada geçtik bu bölümü. İstiyorsanız oyun hilesini size indirebilirim. Şimdi hemen şuradan seçeceğim silahlara bakacağım. Bunu kullanalım. Şunu da kapatalım. Farklı silah kullanacağım. Bunu kullanacağım. Hadi bakalım, bunu kullanacağız. Okey. Yeni bölüme geçelim hızlıca. 6. bölümü açalım. Bakalım bu bölümde ne yapacağız. Arkadaşlar bu arada arkadan sesler geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Yani kendi odamda çekiyorum videoyu ama arkadan ses gelmesinin nedeni kardeşim var diğer odada. Ondan dolayı ses gelebilir, haberiniz olsun. Ben kusura bakmayın. Evet. Şuraya hemen bir tane akü açacağım. Zaten var, bir sürü paramız var. İstediğim kadar akü alabilirim yani. Şimdi. Şunu anlamadım bu arada ne oluyor diye. Onu bana yaptırdı ama anlamadım ne olduğunu. Neyse. Güzel. Şunları da öldürelim.
Şöyle hop. Bu bölümler basit zaten. Hem de hileli oynadığım için silahım güçlü. Ondan dolayı basit bunlar. Ama tabi ileriki bölümlerde zorlaşacak ne kadar silahım güçlü olsa bile. Ondan dolayı bir dahaki bölümlerde zorlanacağız gibi geliyor bana. Şimdi şu gene bir ordu geliyor. Hop, güzel. Şunu alalım. Aküyü de aldık, güzel. Şimdi biraz farklı silah kullanacağım. Şu M16'yı alalım. Şunları da M16 ile öldürelim. Zaten bitti maç. Okey, güzel. Şu mermileri de alalım. Ve evet. Bitecek galiba şimdi. Evet. Bazen de uzun sürüyor bitmesi. Neyse hemen bir iki bölüm daha atalım. Oynayalım. Ondan sonra videoyu bitirebilirim. Şimdi hemen hızlıca yeni bölümümüze geçelim. Evet, şuradan hızlıca 7. bölüme geldik. Bunlar basit dediğim gibi, silahımız güçlü olduğu için bunlar basit bölümler. Ondan dolayı kolayca bunları öldürebiliyoruz. Şöyle. İstiyorsanız farklı oyunlarda oynayabilirim arkadaşlar. Ben sizlere oynadığım oyunları söyleyeyim. Mobile Legends oynuyorum. Sonra Swim Attack, yani bu oyunu oynuyorum. Zaten Mobile Legends'ı biliyorsunuzdur. Mobile Legends diye yazılıyor. Sonra başka olarak bilmiyorsanız da bu arada Play Store'a bakabilirsiniz, yazabilirsiniz. Başka FIFA Mobile oynuyorum. Güzel bir oyun. Roblox oynuyorum kuzenimle. Sonra başka oyun oynamıyorum. Bunları oynuyorum. Yani bunlardan istediğiniz bir oyun varsa çekebilirim. Siz yorumlara yazın istediğiniz varsa. Yazın, ben oynarım onları da. İstediğinizi yazın. Oynarım. Şimdi şunu alalım hızlıca. Hop. Burada oyunun sesini kıstım çünkü sonra benim sesim çıkmaz diye, gelmez diye oyunun sesini kıstım.
Ondan dolayı ses gelmiyor. Kusura bakmayın ama yani sesim o zaman benim gelmiyor. Bundan önce bir iki video çektim. Oyunun sesi açıktı. Sesi çok boğuk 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 geliyordu sesim videoya. Gene gelebilir belki ama bakalım, inşallah gelmez. Evet. Şöyle bir bölüm daha oynayalım arkadaşlar. O zaman son bir bölüm daha oynayalım. Sonra videomuzu bitirelim. Hatta bir tane multiplayer'da oynayalım. Hadi bakalım. Bir tane multiplayer'da oynayalım. Evet. Bu daha güzel, daha yani daha zor oluyor multiplayer. Bunu da bir kere oynayalım. Ondan sonra bitiririz videoyu artık. Şimdi hemen ben hızlıca şuradan hemen göndereceğim. Şöyle başlayalım. Kuşlar var. Burada kendi silahınızı kullanamıyorsunuz. Öyle bir kötü özellik var. Evet, şunları hop, güzel. Hadi bakayım şunu da. Ay bir dakika, mermi bitti, mermi bitti. Doldurmam lazım mermi. Şunları alacağım. Bu yumurtalar önemli. Bunları almamız lazım. Ay bir dakika, bir dakika, bir dakika. Öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. Çok fena bastırdılar. Uf, zor. Bu şeyde multiplayer yani online özellikle hile olmadığı için arkadaşlar ondan dolayı şey yapamıyoruz. Hemen sinek gönderelim bir tane. Bir tane daha sinek gönderelim. Bu sinek çok güzel, güçlü bir şey. Bu arada ölmek üzere. O ona rakı yok. Rakun bu rakun. Bakın gördüğünüz rakun hemen öldürdü onu. Ve kazandık. Güzel. Güzel güzel güzel. Bakalım kaç dakika olmuş. Tamam, biz son bir tur daha oynayalım buradan. Ondan sonra videoyu bitirelim. Multiplayer'de oynayalım. İsmim böyle kalsın. Sonra değiştiririz. Belki bakarız. Şu anlık böyle dursun. Ben son bir elde oynayalım. Ondan sonra videoyu bitirelim. Evet, şimdi başladık. Şundan göndereyim bir tane ona.
Evet, şu an yumurtamız var. Şu yumurtaları alalım. Bunlar önemli. Bu arada onu öldürdü. Bir tane şundan göndereceğiz. Onu da öldü. Bakayım. Onu da öldü, tamam. Sonra yumurta biriktirip şunlardan atacağız artık. Şu yumurtaları alalım o yüzden. Bir canlı öldüğü zaman kuşlardan yumurta çıkıyor. Canlı diyorum, kuşlardan yumurta çıkıyor. O yüzden kuşlar önemli. Bunları da alalım. Hop, güzel. Haydi bakalım. Şunu da al, indireceğim. Güzel. Hızlı mermileri dolduralım. Hop. Mermi. Güzel. Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bastırmaya başladı. Acil acil. Bir dakika. Hayır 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 hayır. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Vampir şey gönderdi. Ne oldu? Kim kazandı? Ben kazandım herhalde, anlamadım ama. Oyundan çıktı galiba sanırım. Anlamadım ama neyse. Neyse arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.